Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız ve yanımda Bilal var. Bilal benim kuzenim. Hoş geldin Bilal.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar ben Bilal'le video çekmek istiyordum kaç gündür ve sonunda Bilal'le buluştuk ve işte video çekiyoruz sizlerle. Bilal, benimle video çekmekten memnun musun?
Tabii ki de memnunum Abdullah.
Arkadaşlar şimdi
Hadi Abdullah oynayalım.
ben bu hesabı yeni açtım. Tomar yedi yüz elli üç koydum ve Sprout çıktı arkadaşlar. Siz de böyle yapıp karakter çıkarabilirsiniz. Tomar yedi yüz elli üç arkadaşlar. Şimdi kuzenim Bilal de adını Leon koydu. Penny çıktı. Şimdi biz hazır olalım ve başlayalım. Ben Brock olmak istiyorum çünkü az kupalarda Brock iyidir.
Arkadaşlar benim annemin telefonu evde olduğu için ben Ömer'in hesabından oynuyorum arkadaşlar.
Hadi hazır olalım biz. Başladı arkadaşlar. Acaba birinci olabilir miyiz? İnşallah oluruz da kupamızı alırız.
Oy.
Şu an onları öldürmeye çalışıyorum. Şu baleyi öldürdüm.
Ben öldüm.
Tamam, ben de kaçayım ölmemek için. Ölmek üzereyim yalnız. Ben ölmek üzereyim, beni sıkıştırdılar.
beş saniye dayan.
Bunu öldüremedim. Dördüncü olduk arkadaşlar. Eksi yemedim ben. Sıkıntı yok.
Ben eksi bir yedim. Dur. Dur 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 dur.
Biz hazır olalım. Yeniden bir el atalım.
Acil sandık kırmamız lazım.
Ben sıkıştım Bilal.
Ben de Abdullah.
Bilal ölmeyelim. Bilal ben öldüm. Bilal sen kaç. Sen bunu öldür. Hadi Bilal. Yaparsın Bilal, burada bir kara bul var, bul. Bas ultiye. Adam ikisini beraber öldürdün. Yüklerini al.
Oo canım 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 canım.
Bilal kaç. Arkadaşlar Bilal iyi oynuyor mu yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben ilk defa oynadığım için biraz kötü oynayabilirim ama şimdi ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Şu Nita'yı öldürelim. Beni öldüren bu olmuştu.
Tamam, tamam öldürdüm.
Şunu da öldür. Vur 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 vur.
Ama onu öldürdüm. Evet arkadaşlar onu da öldürdüm. Şimdi onları da gördüm. Leon, Leon öldüm.
Az daha ölecektim. Onun nerede olduğunu ben de biliyorum. Burada.
Tamam, bunu öldürdük.
Tamam, şimdi birisi kaldı arkadaşlar. Oy, birisi de sanırım özel gücü mü var? Ben de var biraz tamam. Arkadaşlar ee, hani
Şu an onları arıyoruz.
aa, oraya şey atacak. Aa burada. Aa bul. Bul.
Vur bunu. He he he, Bilal uçtu arkadaşlar. Ben de uçacağım. The real.
Arkadaşlar bulu görmez görmeliyiz. Bul hani. Aa G.
Bul Jesse. Biz roket atar.
Jesse Jesse vur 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 vur. Ve Jesse öldü mü?
Tam Jesse öldü. Bul bul doldu, bul doldu.
Bul. Bul.
Şu bulda öldürelim. Tamam, öldürdük.
Kaç tamam helal.
Bu sefer birinci olduk arkadaşlar.
Artı dokuz.
Artı dokuz.
Lütfen.
Bakalım.
Hadi savaş topu.
elli üç olmuş. Ben arkadaşlar ben bul mu olsam? Hayır arkadaşlar, ben Jesse olacağım. Jesse'im dört kupa dört seviye. Hadi biz başlayalım. Colt'la Jesse'ye bakalım. Şu Mike'ı öldürelim.
Tamam Mike, o ben öldürmek üzereyim. Tamam ben öldürdüm onu.
Ben öldüm.
Ben öldürdüm onu.
Mike'tan kaç, Mike tehlikelidir. Mike öldü.
Oo. Jesse de kaldı. Jesse beni öldürebilir.
Shelly'dir, Jesse değil o.
Yani işte beni öldürebilir.
Benim seçtiğim karakter Jesse.
Arkadaşlar Abdullah'ın olmasını bekliyorum. Aha.
Heh.
Tamam. Özel güç. Ve tamam onu da öldürdüm.
Tamam, güzel. Şimdi bunu öldürelim.
Onu da öldürdüm.
Aa, öldürdük.
Öldürdüm onu.
Bilal kaç, yeter. Bilal kaç, canın az.
Doldu, can doldu. Hesaplaşma arkadaşlar. Arkadaşlar onu da öldürmeliyiz.
Hadi az kaldı.
Tamam öldürdüm onu, öldüreceğim onu. Ya.
İkimiz de öldük. İkinci olduk arkadaşlar.
Yine de artı yedi aldım arkadaşlar. İyi bir başlangıçtı.
Artı yedi. iki kupa farkla. Neyse. Bu sefer Bilal ben Colt olayım. Sen
Evet.
e, sen de Nita ol, Nita. Ayı.
Ay ben hiç olmak istemiyorum.
Tam o zaman Penny ol.
Seni. Bir dakika şöyle olmak istiyorum ben. Ee, savaşçılara gidiyorum.
Arkadaşlar ben Primo olacağım.
Ben de Colt.
El Primo.
This is so easy.
Buradan Ali abiye selamlar. Onu çok sevdiğimi söyleyin.
Bilal öldürsen onu.
Aa, öldüreceğimi sanmıyorum. Beni öldürecekler. Hayır, canım çok az.
Ben öldüm Bilal. Kaç kaç sen onu alma kaç.
Ben de inşallah bakıyorum Abdullah.
Kaç.
Benim yerimi görmeseler iyi. Aa, tamam gördüm.
Ben herkese sataşacağım.
Abdullah çabuk ol. Çabuk ol Abdullah. Tamam doğdun gel. Gel hepsi burada gel. Hepsi burada Abdullah. Abdullah hepsi burada.
Var. Var.
O bak.
Var.
Ben git oraya öldür onu öldür onu git kaç.
Ah, beni de öldürdü. Beş yüklüydü, yapacağım bir şey yoktu.
Nasıl?
Bu sefer savaş topu oynayalım.
Ben bu sefer şey olacağım. Ee, Colt. Arkadaşlar ben Colt alacağım. Arkadaşlar kutu açıyorum. İçinden boş çıktı.
Kulübümüz. Hatta karşı bir hesaplaşma oynayalım. Ben bu sefer Sprout.
Ben de Colt oluyorum arkadaşlar.
Hatta o zaman ben Primo olayım. Sen Colt ol.
Colt arkadaşlar, Colt oluyorum ben. Seçtim. Hazırım.
Kalkmayacağım. Buradan kalkmayacağım.
Başladık.
Arkadaşlar Ömer'i aranızda bilen vardır. O da iyi oynuyor. Tamam ben birisini öldürdüm. Aa ben öldüm kaç.
Öldün, öldürmedin. Ben de öldürdüm ama öleceğim galiba.
Ben birisini.
Aha, öldüm ben de. Olmadı bu sefer ya.
Olmadı bu sefer. Eksiydik.
Eksi bir.
Eksiydik.
Başladık.
Ben ortaya hücum edeceğim de Bilal yardıma gel.
Tamam, onu öldürdük. Çok güzel. O onu da öldüreceğim. Ve onu da öldürdüm. Öldürdüm. Evet, onu da öldürdüm.
Tamam.
Oo, canıma bak. Abdullah canıma bak. He, tamam.
Vurursan canın dolmaz. Şimdi bunlardan ben bu Primo'yu kesmeye çalışacağım.
Ben de bunu Colt. Colt'u öldürdüm. İki tane.
Takım arkadaşı doğdu bunun.
Oo Abdullah.
Öldürdüm.
Tamam. Çok iyisin.
Arkadaşlar birinci olduk.
Yine birinci oldu. Artı dokuz.
Ben bu sefer Brock'u çok seviyorum.
Primo. Neyse tam benim. Seni burada. Oo, hemen öldürmeliyiz onu. Aa, arkanda Abdullah. Aa, uçtum.
Bilal yardıma gel.
Tamam, öldürdüm onu. Tamam, öldürdüm.
Ben de öldüm Bilal kaç. Sen kaç, ona bulaşma.
Oo, iki kişi dalıyor bana. Bu ne? Bu ne adalet lan? Başlarım böyle işe. İki kişi daldı, gördün mü?
Başladı.
Arkadaşlar sonra savaş topu oynayacağız.
Heh, hep hesaplaşma oynayalım.
He, Abdullah öyle diyor. Tamam. Tamam, ben bir onu öldürmek istiyorum. Oo, onu da öldürdüm. Oo, oo, onu da öldürdüm. Yes, ama öldürdüm, onu da öldüm. Abdullah koş sen koş. Lütfen hadi. dokuz saniye dayan. Bulaşma.
Attım ultimi.
Bulaşma. Öldür onu. Tamam, doğdum. Uy, bir tane ulti kullandım. Tamam, senin senin karakterinin bir tanesi öldü. Var, onu al.
Ortaya girmeyelim.
Oy, az daha ölüyordum. Dur çık oradan. O doğdu. Doğdu, Frank'i öldürdüm.
Frank'i öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Tamam hadi.
Tamam, onu da öldürdüm.
Tamam.
Ama canım çok az.
Arkadaşlar Brock olunca ben birinci oluyoruz.
Aa, burada.
Evet arkadaşlar, özel gücümü kullandım ve etki etmedi. Tamam, iki kişiler.
Ben ölmek üzereyim Bilal. Öldür onu.
Abla. Abla onu öldürmek üzereyim. Bir tane vursam ölüyor ve öldüremedim.
Aha, takım arkadaşı doğdu.
Abla öleceksin.
Bilal.
Öleceksin. Selam.
Öldürdüm.
Helal. Helal olsun.
Sağ ol Bilal. Sen de iyi oynadın.
Rütbe az kaldı.
Arkadaşlar bin dört yüz kupa olacağım, bırakacağım ben. Hatta bu elde atalım son. Hadi Bilal başlayalım.
Tamam hemen. Bir dakika bir şeye baktım. Tamam başla.
Başladık.
Oo.
Bilal yardıma gel.
Ben niye böyle şey oldum? Tamam oldu. Burada Poco var, Poco.
Şu Poco'yu da öldürelim. Vur uzaktan, yakından da vur. Her türlü vur. Vur öldürsün.
Tamam öldürdüm.
Tamam. Easy. Ortaya bastı. Ortaya hücum yaptık. Tam bu Primo'yu öldürelim.
Oo burada.
Gel beraber saldıralım.
O iki kişiler. Ben özel gücümü bir abi Primo'yu öldürdüm. Abi onu da öldürdüm ama arkadaki Poco beni öldürdü. Abla ben abla.
Bilal.
Öldün mü?
Öldüm. Öleceğim. Hadi be, berabere kalmıştık. İkinci olduk.
Yine de iyi arkadaşlar.
Gel son bir el atalım. Son bir el daha.
Arkadaşlar ben e, Colt olmak istiyorum.
O zaman ben de
Ben Colt'um arkadaşlar.
ben de Carl.
Niye başka karakterlerimi oynamak ister mi sorduğunuz sorsaydınız ben bunu seviyorum.
Arkadaşlar bir daha Brawl Stars videosu çekebiliriz. Yorumlara yazın, çekelim mi? Bir de hangi karakterlerle oynayalım yazarsanız seviniriz.
Tam ben öldürdüm. Oo tam sen de öldürdün. Çok güzel.
Tamam, bir takımı öldürdük. Gel Bilal orta ortaya.
Bu arkada ee, şeyli var. Yani
Ben ultimi açmalıyım. Gel şu katili öldürelim. Tam öldürdük.
tamam tamam ben ultimi kullandım.
Niye ultiye bastın? Ultim boşa.
Bir şey olmaz zaten öldürsem gelecek.
Abdullah ben birisini gördüm. Şey, e, Rosa vardı. Rosa.
Hani?
Şuradaydı herhalde. Yanıma gel.
Geliyorum.
Yanıma gel. Sanırım aa bak orada katil doğmuş, katil doğmuş.
Tamam öldür.
Tamam öldü. Gel şunu da öldürelim.
Şimdi burada bir Rico daha var.
Oy o prensesi öldüremedin Abdullah. Abdullah özel gücünü kullan Abdullah.
Şu an kaçmaya çalışıyorum.
Dayan üç saniye dayan.
Kaçtım.
iki, bir.
Son anda kaçtım.
Hesaplaşma.
Galiba bu Piper bizi öldürür.
Tamam öldürdüm.
Tamam.
Oo Piper bana beni öldürdü. Abdullah kaç.
Yok, ikinci olduk arkadaşlar.
Ya niye ya? Neyse arkadaşlar biz altı yedi yedi diye gidiyoruz. Ama iyi oldu yani.
Evet, iyi oynadık.
Çok iyi oynadık aslında.
Arkadaşlar ben bin dört yüz oldum. Bayağı iyi kupa kastık. Neyse videomuz burada biter. Görüşürüz. Çok seviyorsunuz ve bay bay.